Ekim'de gel denilerek gönderildi. Cemal Kaşıkçı'nın Levent'teki başkonsolosluğa ilk gittiği anlar ortaya çıktı. Sarı kazaklı Cemal Kaşıkçı'nın hemen yanında da nişanlısı Hatice Cengiz vardı. Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülmesine ilişkin soruşturma tamamlandı. Haber Global'in ulaştığı soruşturma dosyasında Kaşıkçı'nın öldürülmeden bir hafta önce ilk kez gittiği konsolosluk girişindeki görüntüleri yer aldı. Evlilik evrakları için Kaşıkçı ve nişanlısı Hatice Cengiz yirmi sekiz Eylül iki bin on sekizde konsolosluk binasına gitti. Dosyadaki görüntülere göre saat on sıfır üçte Cemal Kaşıkçı güvenlik bariyerinden geçti. Bir dakika sonra da nişanlısı Hatice Cengiz. Kaşıkçı nişanlısı ve kendisini karşılayan görevliyle birlikte binaya girdi. Ancak Hatice Cengiz iki dakika içinde çıktı. Yaklaşık elli dakika içeride kalan Kaşıkçı da saat on elli dokuzda binadan ayrıldı. İşlemlerini tamamlayamayan Kaşıkçı'ya iki Ekim'e randevu verildi. O süre zarfında Suudi Arabistan'dan Kaşıkçı'yı öldüren tim Türkiye'ye geldi. Hazırlıklarını tamamladı. Soruşturma dosyasında iki Ekim'de konsolosluğa tekrar gelen gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın yeni fotoğrafları da yer aldı. Bölgedeki tüm kameraları izleyen polis, Kaşıkçı ve nişanlısının taksiye biniş ve iniş görüntülerine de ulaştı. Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesine ilişkin açılan davada yirmi Suudi sanık yer aldı. Haklarında yakalama kararı bulunan yirmi sanığın da ağırlaştırılmış müebbet hapsi isteniyor.
YouTube kanalımıza abone olun.